Evet arkadaşlar, merhaba. Bu part 3, haberiniz olsun. 18 dakikamız kalmış. Hemen göstereyim. Kusura bakmayın, biraz ara verdim. Şöyle. Şimdi sıkmaya giriyor. Galiba bu son durulama giriş olacak. Durulamayı göstermeyeceğim. Son sıkmayı göstereceğim. Biraz geç gideceğim. 8-7 dakika gibi çekeceğim sandalyemle. Haberiniz olsun. Size bir şey söyleyeceğim. Yarın perde yıkamada olsa canlı yayın bana geçer mi bilmiyorum ama birine eğer ortak olmasını istiyorsanız kabul ederim. Perde yıkamanda. Ama programlar zaten Part 2'de önceki bölümde söyledim. Şimdi sıkmaya girecek. 18 dakika, haberiniz olsun. Durulama göstermeyeceğim. Son durulama, son sıkma da göstereceğim. Bunu da son kez bilgi verelim. 200'de, haberiniz olsun. Bir anda ödüm koptu. Bir yerden ses geldi. Neyse, bunu boş verelim de. Haberiniz olsun. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bu bizim Hotbone Ariston'u şöyle birkaç bilgi verdim. Şimdi sıkmaya geçecek. Bayağı sert vurdu. Işığı açalım. Ya ışığı açsana. Tamam işte. Işığı açıldı. Neyse. Ben son ne diyordum? Şimdi hani bu Hotbone Ariston'da mesela hani 9 kilo ya, bunu devirini biraz öğrendim. Araştırdım YouTube'da. 1200'müş. 7 kilonu ve 8 kilo 1000 devirmiş. 9-10 kilo da 1200'müş. 11-12 kiloyu da 1400'müş. Bu güzel bilgi. Yakında köye gitsek mesela, atıyorum yaz tatiline inşallah. Hotbone'yi tahmin edeceğim, kazanı yapacağım. Umarım böyle bir şey olursa. Artık ne zaman gidersek babam tarafın köye. Oraya gittiğimizde önce Hotbone'yi tahmin edeceğim. Çünkü o Beko 21 senelik 6 kilo 1100 deviri tahmin edil çıkarılacak ve Hotbone gelecek. Nasıl taşınacaksınız diyeceksiniz, güzel bir soru. Onu bilmiyorum, yapabilirler miyiz, yapamayız, ona bize kalmış. Haberiniz olsun, bu söylediklerim gerçekten olabilir inşallah. Göstereceğim, bu bitsin hemen. 3 dakika olmuş tam. Şöyle makinemizin 7 dakikası kaldı. 17 dakikası kaldı. Ne 7 dakikası, özür dilerim. Kafa karıştırıcı.
Son sıkmada geleceğim, bu şeyi televizyondaki şeyi suyu boşaltacağım. Son durulama geçsin, böyle foşur foşur olacak. İşte ben bunu sökmek istiyorum da. Biliyorum da ama ailem izin verir mi bilmiyorum. Evet, şimdi şöyle son durulamaya geçiş yapıyor. Şöyle göstereceğim. Dursa. Güzel. Tuttu. Ama inecek. Foşur foşur başladı. Şöyle göstereyim. Bu suyu bitsin. Bakın ne kadar alacak. Buraya kadar alacak mı? Sonra Hot Bunny'e göstereceğim. Zamanımız yetse. 5 dakika olmadan. Haberiniz olsun. Bu arada çok güzel foşur foşur yapıyor. Ben bu şu an Arçelik'te memnunum. Eğer daha kalitesi devam ederse inşallah, etmezse ama ederse diyelim ki. Bu Arçelik yedekte kalacak. Zaten ben dedim Hot Bunny gidebilir. Şey de gelecek. Biliyorsunuz. Aquataş gelecek. Ama bu aldığımız Diyarbakır'ın Kayapınar'ı Huzurevler'in mahallesinden orada alacağım. Orası güzelmiş. Ama bilmiyorum, inanmıyorum ama affedersiniz 25 yılmış o dükkan. Bilmiyorum. Oraya gittiğimizde de videolar çekeriz. Aquataş varsa 12.1400 deviri yapay zeka. Ama bu siyah değil, haberiniz olsun. Ya böyle aynı renk. Mesela onu varsa ben onu göstereceğim, alacağım. Mesela kayısı çıktı. Onu alacağız. Arçelik'e yedeğe koyacağız. Bu Arçelik'te belki kalır. O taşı bozulduğunda. Bu zaten çok güzel. 20 yıl garanti. Kireç 5 artı ek garanti. 5 kendi motoru da 10. Anakart bir de motor da varmış. Anakartı unutmayalım. Yani 4 tane 20 yıl garanti. 2004'te aldığımıza göre 2044'te mi? Yuh. Bence bu 2 yaşına girmiş. Çok belli. Evet. Neyse şunu bir gösterelim. Ve şunu boşaltayım. Birlikte boşaltalım. Şimdi su gelecek. İzleyin. Dedim. Dur bakayım hala su alacak mı? Çıkartacağım.
İnşallah yapmaz. 15 dakikası kaldı. Aman aman. Bayağı su dolmuş. İnşallah yapmaz. Bak yaparsan daha kötü olur. 8 dakikalık olacaktı. Hemen gösterelim. Neyse bu durulama yapsın. Bir dakika kaldı. Saati bayağı iyi. 11'e geliyor. 10.35. Hot Money budur. A artı. Bunları biliyorsunuz. Zaten bunu hep gösteriyor. 1200 Ali. Haberiniz olsun. Bunu tamir etmeye çalışacağız. Zaten aynı şeydi. Haberiniz olsun. Bunu tam kapatmadım o zaman bir baktığımızda. Tamamdır. Özür dilerim. Neyse. İzlediğiniz için özür dilerim. Part 4'ü gelecek. Haberiniz olsun. Son sıkmada 8-7 dakikalıkta. Haberiniz olsun. Belki yarın perde yıkamada canlı çeker miyiz bilmiyorum. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki bölüme hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Burada da böyle hot money var. Haberiniz olsun. Burada bayağı çamaşır olmuş. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.